Değerli dostlar, biliyorsunuz bu Suudi Arabistan'daki maçla alakalı olarak bir yığın yine maçın gerçek sonucuna dönük olmayan bir yığın sonuç şeyler söylendi, konuşuldu sosyal medyada. Ben de bu konuyla ilgili birkaç şeyi sizlere ifade etme gereği duydum. Türkiye Futbol Federasyonu, Fenerbahçe, Galatasaray. Krizin adı basitlik. Krizin adı işbilmezlik. Krizin adı cehalet ve cahillerin istismarı. Ağır oldu ama kusura bakmayın çünkü çıkan sonuçlara bakıyorum. Ya Atatürkçülükle, Kemalizmle vesaireyle ne alakası var? Adam tarih bilmiyor, diyor ki ben Arap düşmanıyım. İşte Araplar Mustafa Kemal'e düşman. Ya Mustafa Kemal Araplarla savaştı mı? Mustafa Kemal İngilizlerle savaştı. Senin hayran olduğun, kıçından ayrılmadığın Batı'yla savaştı. Ya bu kadar çok böyle halkın istismarına fırsat verenleri bir defa ben başta Türkiye Futbol Federasyonu ve Fenerbahçe Galatasaray'ın yöneticileri olmak üzere bu insanları, buna sebep olanları ayıplıyorum. Evet değerli dostlar, Fenerbahçe Galatasaray maçı konusunda yine esas kaçıyor. 1. 100. Yıl dostluk maçı neden başka bir ülkede oynanır? Eğer başka bir ülkede oynanacaktı ise eğer, buna yakışan en çok Azerbaycan Karabağ değil mi? Düşünün Türkiye ve Türk dünyasında bunun bırakacağı etkiyi düşünün ya. Yani sizin eğer amacınız üzüm yemek olsaydı bu maçı orada yapardınız. Yani Karabağ çok daha uygun değil miydi? 2. Gazi Mustafa Kemal ve Aziz Türk Milleti İstiklal Harbimizi Araplarla değil, İngiliz gavurunun yönettiği Haçlı Federasyonu ve onlara alet olan Yunanistan'la yaptı biliyorsunuz. Son 150 yıldır ki buna PKK, İsrail, Ermenistan ile mücadeleler dahil. Bakın sadece bizim değil, bütün İslam dünyasının da verdiği mücadeleler kiminle? İngiltere, Amerika eksenli düşman ve onların yanlarında Fransa, Rusya ve Almanya ile doğrudan ya da vekalet savaşları ile savaşıyoruz. Dolayısıyla dünyada birileri Gazi Paşa'ya düşman ise bu Araplar değil Haçlı barbarlarıdır. Asıl düşman olan onlar. Ayrıca mevcut Arap yöneticileri İngiliz, Amerika kontrollü diktatörler. Eğer yine bunlara da eğer düşmansanız, yani Araplara değil bunlara düşman olmalısınız. Bunları Arap halkları ile yan yana değerlendirmek cehalettir. Çünkü Araplar da Türk milletine büyük bir muhabbet var biliyorsunuz. Araplarda, Arap halklarının tamamında. Esas olan Osmanlı bakiyesi halkları batıcı ve kutla yöneticilerin tasallutundan kurtarmak olmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu başta olmak üzere strateji bilmez adamları seçmek ve atamak ayrı bir gaflet. FETÖ ve benzeriyle düşülen gafletten daha tehlikelidir bizden deyip liyakatsiz insanları istihdam etmek. Burada özellikle ilgililere kusura bakmasınlar arz ediyorum. Bu sorun kamuda ayyuka çıkmıştır. Yani liyakatsiz insanların atanması, devlet ve millet menfaatini şahıs ve zümre menfaatinden daha aşağı tutan kişiler her zaman gaflete düşer, hata yapar, Allah korusun ihanet dahi edebilirler. Bugün inancını kitabına uyduran birçok insan maalesef içimizde.
4. Hata bu maçın yurt dışında oynanması kararıdır. Buradan Arap düşmanlığı çıkartmak, milli mirası yakmaktır, reddetmektir. Burada laiklik ve Kemalizm çığırtkanlığı yapmak, idealsiz ve hedefsiz kalmışlığın bir sonucudur. Yazık. Yani buradan bile Kemalizm ve laiklik çığırtkanlığı yapan insanların artık söyleyecek hiçbir şeyleri demek ki kalmamış. Onlara acıyorum. Bu ferasetsiz, izzetsiz, idraksiz hallerine gerçekten acıyorum. Coğrafyada Arap, Acem, Ermeni, Rum vesaire diye düşmanlık oluşturmak 1000 yıldır bizimle yaşamış bölge insanını emperyalizmin kucağına ellerimizle itmekten başka bir şey değil bu da. Bir başkası, bir parça strateji, psikolojik harp harekat, tarih, coğrafya bilgisi olan hiç kimse bu hataya düşmez. Milli menfaatler ve geleceğimiz, beşinci olarak da milli menfaatler ve geleceğimiz basit, sığ, ideolojik, siyasi hesaplardan çok daha hayatidir. Aziz milletimiz bu küçük hesapları görmektedir. Dilerim bir an önce tiksintilerini bu sığ kesimlere ifade ederler. 6. Ben hala bu maç iptalinden bu sonuçların nasıl çıktığını anlamış değilim. Arabistan ülkesinde rock çaldırtmıyor diye gerici diyen adamlar. Siz Suudi Arabistan halkının genel ezilmişliğine, bölgenin ham madde kaynaklarının acımasızca sömürülmesine, sömürgecilere akan kan ve gözyaşına karşı çıkın. Adamlar kanunlarını böyle yapmış. Ayrıca uluslararası hukukun da gereğini yapmayıp kendi devletinizi ve Arap devletlerini kabile devleti muamelesi yapmaktan da vazgeçin. Bu kesimler maalesef kendi devletimize de, yani Atatürkçülük yapıp da Atatürk'ün kurduğu devlete de kabile devleti muamelesi yapıyorlar var ya. Ya ey ahlakım, bu iki yüzlükleri artık lütfen görün. Bu arada Suudi Arabistan milli marşımızı ve bayrağımıza tepkisi yok Suudi Arabistan'ın. Gazi Mustafa Kemal Paşa'mın resmine karşı çıktılar. Sebep ne? Uluslararası futbol kuralları ve FIFA şartları. Ayrıca bırakın Mustafa Kemal'i, bu adamlar sahabe kabirlerini, ecdadımızın yaptığı türbeleri yıktılar. Konunun doğrudan Mustafa Kemal resmiyle de alakası yok. 7. Tezgah Türkiye'yi kendi etki alanı olan kardeş topraklar ve halklardan koparmak, asıl tezgah bu. Amaç PKK terörü sonucu şehitlerimiz ve Gazze şehitleriyle oluşan milli direnci dağıtmak, toplumda başka çatlaklar oluşturmak. Bu olaya plansız, programsız, ferasetten yoksun alet olan Türkiye Futbol Federasyonu yönetimini Cumhurbaşkanımız toplum önünde kesinlikle tezziye etmelidir. Oyuna gelmeyelim. Tezgah çok açık. Aptallığa ve kaba tarafkirliğe gerek yok. Milli birlik konuşma, bakın milli birlik konuşmak, beraber konuşmak, sabır ve idrak süreci sonucu milli birlik beraberlik oluşur. Milli birliğimizi zedeleyecek söz ve davranışlardan kesinlikle kaçınalım. Bilelim ki birlikte ve fedakarlıkla çalışarak güçlü ve büyük Türkiye'yi kurabiliriz. Bir daha söylüyorum, birlikte ve çok çalışarak güçlü ve büyük Türkiye'yi kurabiliriz. Evet, iyi seneler diliyorum. Allahü Teala büyük Türk milletinin, ümmeti Muhammed'in ve bütün mazlum insanlığın yar ve yardımcısı olsun. Kalın sağlıcakla.